Sayın Zeki Yusuf Borazan öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Bu düzenlediğiniz Öğretmenler Günü kutlama programı çerçevesinde birlikte yemek yiyen arkadaşlarınızla beni de çağırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Bu, bu birliktelikle ilgili birkaç cümlenizi rica edecektim.
Ee, öncelikle bütün öğretmen arkadaşlarımın e, Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. E, rahmetli olan bütün e, öğretmen arkadaşlarıma e, rahmet diliyorum. Biz e, doksan yediden beri toplanıyoruz. Birlik beraberliğimizi hiçbir zaman yitirmedik. Burada her görüşten insan arkadaş var. Fakat her şeyin içinde saygı var, sevgi var, kalite var, içtenlik var. Birlik beraberlik, birlik beraberliğimiz Türkiye'ye örnek olsun. Öğretmenler Günü dolayısıyla toplandık. Şu anda yirmi kişiyiz. Ee, aramızdan ayrılanlara Allah rahmet eylesin diliyorum. Kalan öğretmenlere de başarılar, sağlıklar diliyorum.
Teşekkür ediyorum efendim.
Şu anda ee, iki tane çiçek yaptırdık. Bir tanesi rahmetli Mehmet Şen Hanım'a gidecek, elini öpeceğiz. Öğretmenimize e, rahmetler dileyeceğiz. Eşinin elini öpeceğiz. Bir tane de ameliyat olan arkadaşımız var, Memin Şimşek. Ona da bir çiçek götüreceğiz. Ona da geçmiş olsun diyeceğiz. Ayrıca bir de e, Namık Cihan arkadaşımızın nöresi üzerine ölen öğretmenlerimize mezarlık ziyareti yapacağız.
Çok teşekkür ediyorum.
Saygılar, sevgiler sunarım.
Allah kabul etsin.
Sağ olun.